Sevgili dostlarım, bugün beş Ekim iki bin yirmi beş Pazar. Artık yaza veda ettik. Hazan mevsimi geldi. Evet, gördüğünüz gibi kordon plajı bomboş. Karşımda artezyen suyu var. O da henüz fışkırmıyor. Çünkü yağmurlar henüz yeterli değil. Üç günden beri Akçay'a çok güzel yağmurlar yağdı. Yine yağacakmış. İnşallah bu sene bu yağmurlar, e, zeytinlere çok faydası olur. Erken yağmurların tam zamanı şu anda. Yağmur yağdıkça zeytinler şişer ve yağlanır. Ayrıca iki üç yıldır yağmurlar çok geç kaldığı için Kaz Dağları'nda melki dediğimiz mantarlar çıkmıyordu. Bu sene erken yağdı. İnşallah, e, iyi bir mantar, e, mevsimi yaşayabiliriz. Akçay'da kafeteryalar dolu, plajlar boşalmış, kafeteryalar dolu. Evet. Akçay'da şu anda tam bir hazan mevsimi var. Kordonda yine yürüyüş yapan Akçaylılar var. <clears throat> Ben de sizlere Ekim ayının bu ilk haftasında Akçay'ın ahvalini bir görüntüleyeyim dedim. Ben İbrahim Yılmaz, Akçay Kordon'dan hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum. Sevgiyle kalın dostlarım.